Ya Allah. Selamünaleyküm saygıdeğer gönül dostlarım. Bugün 12 Eylül 2022 bir akşam üzeri. Siz gönül dostlarına hem iyi akşamlar demek istedim. 2022-2023 eğitim yılımız bugün başladı çok şükür. İnşallah tüm okuyan talebelerimiz anne babasına ve devletine hayırlı evlat olurlar inşallah Rabbel Alemin. Ve öğretmenlerimize başarılar dilerim buradan. Dün Irak'ta hain saldırıda 4 tane şehit verdik. Tüm şehitlerimizin de mekanı cennet olur inşallah. Allah ailelerine sabır versin. Tüm milletimizin, Türkiye'nin başı sağ olsun. Allah polisimizi, askerimizi, milletimizi, tüm çalışanlarımızı korusun. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Saygılar diliyorum dostlar.